Yerli, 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 yerli.
Hamsi aldık.
Çok taze, çok taze.
Çupra aldım.
Karadeniz'deki fırtına balık fiyatlarını da etkiledi. Fırtına sebebiyle tekneler denize çıkamadı ama fiyatlar oldukça çıktı.
Hakikaten etkilediği doğru.
Geçtiğimiz günlerde etkili olan fırtına ardından da kar yağışı balık tezgahlarını olumsuz etkiledi. Kimi tekneler denize açılamadı, kimi ise umduğunu bulamadan döndü. Hal bu olunca da balık tezgahlarında fiyat yükseldi.
Hamsi alacaktım. Hamsi <laughs> alınacak gibi değil.
Fiyatlar çok pahalı. Yani korkunç bir enflasyon var, onu söyleyebilirim yani.
Izgarası, tavası, kısacası Karadenizli'nin göz bebeği hamsinin kulağına kar suyu kaçtı.
Ve hem Karadenizlilerin hem de balık tezgahlarının göz bebeği hamsi yaklaşık bir aydır tezgahlarda vardı. Ancak balık severlere göre hamsinin daha da lezzetlenmesi için kulağına kar suyu kaçacak deniyordu. Geçtiğimiz günlerde etkili olan kar yağışıyla o da nasibini aldı.
İşte biz de almaya geldik ama inşallah kaçmıştır.
Hakikaten kulağına önceki yıllara göre erken kaçtı. Kesinlikle hamsinin kulağına kar suyu değdi. Eskilerin de tabiriyle kulağına kar suyu kaçmadan yemem diyenler buyursun beklemeden hamsiyi yesinler. Lezzet noktasında, boy noktasında yani on numara beş yıldız biz kendi adımıza test ettik, onayladık. Hem ızgarası hem tavası on numara beş yıldız.
Tabii tabii etkili oldu ama yani o kadar da olmaması lazım. Hamsi iki yüz elli lira.
Vallahi tam yeme zamanı şu an. Biz de alalım dedik. Mısır unuyla tavada yapıyorum ben genelde.
Kalitesine göre yüz elli ila iki yüz elli lira arasında, barbunlar iki yüz elli ila dört yüz elli lira arasında, çinekoplarımız yine boyuna göre üç yüz lira ile dört yüz elli lira arasında. Palamutlar hala devam ediyor palamutlar. Denizde hala palamut var. Gerçekten çok bereketli bir palamut sezonu. Yine boyuna göre yüz elli ila iki yüz elli lira arasında devam ediyor ki zaman ilerledi. Palamutların boyları hayli büyüdü. Yani ortalama bir buçuk kilo civarında bir adet palamut var. Bu da iki yüz elli liraya satılıyor. Baktığımız zaman istavritler yine boyuna göre yüz yirmi ila iki yüz elli lira arasında satılıyor. Levrek, çupra gibi özellikle yetiştirme olan balıklarda hemen hemen sabit fiyatlar yürüyor. Fırtına, kar onları çok fazla etkilemiyor. Genel görüntümüzde böyle. Kalkan mesela yüz, yüz elli, iki yüz lira bandında yükseldi. Özellikle büyük kalkan balıkları şu an şu an bin ila bin üç yüz lira arasında gün gün fiyatları değişiyor.
Bilindiği üzere palamut varsa hamsi olmaz, hamsi varsa palamut olmaz. Ancak durum değişti. Denizde hamsinin peşinden koşan palamut, balık tezgahlarında da hamsiyi takip ediyor.
Palamutun hala da devam etme süreci ister istemez hamsiyi zaten biraz az kılıyor. Önceki sezonlara göre yahut önceki sezonki beklentilere göre hamsi daha az, daha kıt başladı. Ama nihayetinde var. Şu boy balıklar iki yüz lira olanlar bir kilo, bir kilo iki yüz gram civarında geliyor. Dolayısıyla iki yüz lira fakat bir tanesiyle rahat üç kişi doyabiliyor.
Alacağım balık Çinekop sarı kanat.
Şu anda sezon olduğu için hamsi diyebilirim.
Hamsi soğuk havada yenir.
Yo, ben aslında balığı hiç sevmem. Eşim çok seviyor. Onun için alıyorum ben de.
Canlı taze, canlı taze, canlı taze.